Canlı yayındayız.
Yüreği vatan millet, din devlet, ezan bayrak sevgisiyle yanıp tutuşan kıymetli Malatyalı kardeşlerim.
Temel atma töreni.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum.
Büyük Birlik Partisi lideri Sayın Destici.
Selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti sizlerin üzerine olsun.
Oo, yoğun bir kalabalık, yoğun bir, yoğun bir katılım.
Ramazan-ı Şerif'in son haftası içerisindeyiz.
Deprem konutlarının temel atma töreninde konuşuyor.
Rabbim mağfiretinden, bereketinden istifade edenlerden eylesin.
Evet, on üç Nisan iki bin yirmi üç
Şimdiden pazartesi günü idrak edeceğimiz mübarek Kadir gecenizi de ve ondan sonra karşılayacağımız Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum.
Malatya'dan canlı yayınımız devam ediyor. Kanalımızı izlemek ve abone olmak ücretsiz.
Bize, ailemize, Malatya'mıza, ülkemize, Türk ve İslam coğrafyasına hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Yayınlarımızı izlerken beğenme butonunu tıklayalım. Görüş ve yorumlarınızı alalım.
Kıymetli kardeşlerim, altı Şubat'ta büyük bir afet, yüzyılın depremini yaşadık.
Desteklerinize teşekkür ediyoruz. Evet.
Öncelikle tekrar geçmiş olsun diyorum. Biz de biliyorsunuz ikinci gününden itibaren bölgedeydik, buradaydık, Malatya'daydık.
Evet, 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 evet.
Hayatını kaybeden kardeşlerimize, vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum.
Yoğun bir katılım. Evet, görüyorsunuz. Yoğun bir ilgi, yoğun bir katılım.
Sizlere başsağlığı ve sabır diliyorum. Hala şu anda hastanelerde tedavi gören binlerce vatandaşımıza da Yüce Rabbimden acil şifalar niyaz ediyorum.
Evet.
Kıymetli kardeşlerim, bugün hem deprem konutlarının temel atma töreni hem de biten afet konutlarının teslimi, yani anahtar teslimi için buradayız. Öncelikle hayırlı olmasını diliyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçen kıymetli bakanımıza ve TOKİ Başkanımıza, diğer kurum başkanlarımıza, genel müdürlerimize, işçisine, mühendisine, herkese şükranlarımı sunuyorum.
Canlı yayınımız devam ediyor.
Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum.
Evet.
Kıymetli kardeşlerim, her zorluğu olduğu gibi bu zorluğu da birlikte aşacağız. Biz birbirimize inandığımızda, biz birbirimize güvendiğimizde ve kenetlendiğimizde Allah'ın izniyle başaramayacağımız hiçbir şey, aşamayacağımız hiçbir zorluk olmayacaktır.
İnşallah, inşallah. Selam ve sevgilerimizle
Kıymetli kardeşlerim, on dört Mayıs'ta iki seçimi birlikte
kanalımızı izlemeye devam edelim.